Bu çok çok önemli. Yemek pişirirken hani hep diyoruz ya, eldivenle bazı şeyleri muhakkak tutun. Muhakkak onlara eldivenle dokunun. Özellikle bebek beklerken hanımlar, bu çok önemli bir şey. Doktorlar genelde artık uyarıyorlar ama uyarmasa dahi doktorunuz belki hani bazen gözden kaçabilir sonuçta. Aman dikkat, bu konuda çok dikkatli olun.
Şimdi suyunu vereceğiz bunu.
Şimdi suyunu, sıcak suyu kettle'da ısıtmıştık.
Evet, sıcak suyunu veriyoruz. Şu an çorbamız hemen hemen her şey hazır. Sıraya hamurunu açıp, hamurunu açtıktan sonra keseceğiz, içine koyacağız.
Hı hı. Evet.
Bir 5-10 dakika, 5 dakika kaynadıktan sonra çorbamız hazır olacak.
Hı hı. Hı hı.
Kapağını örtüyoruz çorbamızı. Çorbamız bir 10-15 dakika pişmesi lazım, yani 20 dakika.
Hı hı. Evet, ondan sonra hamur işinin içine girecek.
Ondan sonra hamuru açacağız.
Şimdi yavaş yavaş balığın suyu da kaynayacak çünkü buğulama şeklinde yapacağız.
Evet.
Biz bir bölümünü önceden hazırladık ama dediğim gibi çok fazla kalabalık <laughs> olduğumuz için yaptık bunu. Ama size tarifini tabii ki vereceğiz. Şimdi balığın suyunu hazırlarken.
İlk önce soğanı koymamız lazım.
Hı hı.
Karamelize, aynı şekilde karamelize etmemiz lazım bunları.
Hı hı.
Gelişi güzel doğrayabiliriz.
Hı hı.
Sarımsak koyuyoruz içine. Gerektiği kadar bu sebzenin, yeşilliklerin köklerini kesinlikle saplarını atmasınlar.
Yeşillikleri var. Hı hı.
Roka, maydanoz hepsini yani bu tekniklerde kullanabiliriz.
Özellikle. Hı hı. Saplarını. Ben onu alayım isterseniz.
Evet. Şöyle kullanalım. 2-3 dal nane yaprağı koyalım içine aroma versin diye.
Hı hı. Şimdi bunu niçin yapıyorsunuz derseniz, buğulama tekniğiyle pişireceğiz balığı, biliyorsunuz ki. Balığı pişirirken özellikle sadece su kullanmayalım dedi şefim. Biraz daha lezzeti arttıracak öğeler var, onlardan biraz kullanalım dedi. Mesela evinizde ne varsa köklerine, yeşilliklerin köklerine, maydanoz, işte roka, efendime söyleyeyim nane gibi taze yeşilliklerin, fesleğen, evet, portakalın kabuğunu, hı hı, ve soğan.
Fesleğen falan istedikleri şekilde. Ben kekik de biraz kullanacağım içine. Şöyle hepsini kaba misal atıyoruz içine.
Hı hı.
Şöyle kekik atıyoruz biraz içine.
Hı hı.
Çok az karabiber atalım altına yine tadı geçsin diye.
Evet, tane karabiber varsa hatta tane karabiber daha bile iyi, daha şık olabilir.
Tane karabiber daha ben az kimyon koyacağım içine.
Hı hı.
Çünkü yemeklerin hepsini ben seviyorum.
Tam bir lezzet fırtınası esecek birazdan burada.
Evet. Şimdi içine su koyacağız yine. Şu anda koyduğumuz kaynadığı zaman bu hazır olacak. Süzgeçle oturtup kapağını kapatacağız. 5 dakikada balık buğulamamız, patatesli balık buğulamamız hazır olacak. Biz de burada ne yapacağız? Şimdi balığın garnitürüyle şeyini hazırlayacağız. Tatlımızı hazırlayacağız.
Hı hı. Tatlımız, tamam. Şimdi balığın garnitüründen bahsettik. Buradaki diyeceksiniz ki ne? Şöyle göstermek istiyorum. Ayva. Evet. <laughs> Ayvayla.
Biraz sürpriz göstereyim. Yani Diyecekti.
<laughs> Hayır, ben öyle sürprizler yapmam. <laughs> Direkt olarak söyleyelim, ben her zaman söylüyorum size. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Neyi kullanabilirsiniz? Ayvayı patates yerine birçok et yemeğinde kullanabilirsiniz.
Diyor.
Şimdi burada zeytinyağı, kekik, pul biber güzelce harmanlandı.
Evet.
Ve bu ne olacak? Fırına gidiyor.
Şimdi fırına gidiyoruz.
Yaklaşık 220 derecede ben atacağım. Biz fırına gidiyoruz.
Ben
Ayvalarımız garnitür olmak için. Şimdi sırada vakit tasarrufu yapabilmek için ne yapıyoruz? Helvamız var. O helvayı çok farklı bir şekilde yapacağız. Tahin ve pekmezle yapacağız irmik helvasını. Tahin ve pekmez işin içine girince tabii ki hem lezzet fırtınası hem de aynı zamanda sağlıklı yaşamın yollarından bir tanesi. Yani yemeyecek miyiz hiç helva? Yeriz efendim, böyle sağlıklı bir şekilde de yeriz. Şimdi tereyağımız, irmiğimiz, tahin ve pekmezimiz var.
buna çok az zeytinyağı, sıvı yağ, zeytinyağı kullanmayalım tatlılara. Çok az sıvı ayçiçek yağı kullanacağım ben.
Sıvı yağ. Bunun en büyük sebebi ne? Hemen söyleyelim, tereyağı yanmasın diye.
Evet, tereyağı yandığı zaman çok
Evet, tek başına olunca yanıyor.
yandığı zaman da sağlıksız oluyor.
Aynen öyle.
Onun için şimdi buraya da bir sütümüzü koyacağız.
Şöyle vereyim ben sütü de. Bir taraftan da sütü ısıtmak gerekiyor biliyorsunuz ki.
Evet, bunda şerbet yapmamız gerekiyor. Bize bunu ne yapacağız? Şeker kullanmayacağız. Sıfır şeker.
Ama pekmez var işin içinde.
İçine, evet. Ben 1 litre süt koyuyorum. Biraz daha yumuşak ve daha da kıvam versin diye. Ben şimdi bu yana bir de süzme yoğurtla bir şey yapalım bunun yanına, sos yapalım. İçine kullanacağız. Az tarçın, bal, süzme yoğurt. Hiçbir şey, 3 adet.
Oo, çok güzel.
Pekmemizi de sütün içine dökelim.
Biraz da bal koyarak o tatlandıktan sonra ben ne yapacağım peki? Tadına bakacağım. <laughs> Efendim hemen hatırlatalım. Şefim ve bendesiniz, Tgrt Haber ekranlarındasınız ve birbirinden güzel lezzetlerle bugün yine sizlerle birlikteyiz. Şefim ve ben @tgrthaber.com.tr hepinizin bildiği gibi bana ulaşabileceğiniz mail adresimiz. Aynı zamanda sizler de buraya gelebilirsiniz diye bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şimdi biraz da bal.
Çok sağlıklı bal.
Şimdi yavaş yavaş lezzetler bir araya gelmeye başladı. Birazdan sunumlara geçeceğiz ama arada da başka bir lezzetimiz var. Buğulama bir şekilde yapılacak olan balığımız var. Onun suyunu da zaten şu anda kaynatıyoruz. Dumanları görmeye başladım. Bu demek oluyor ki yavaş yavaş hazır olmaya başladı bile. İsterseniz ben onu kavurayım.
Siz bunu kavurun.
Siz diğerine geçin.
Ben hamsiye geçeyim.
Hı hı.
Hamsi sarmalarımızı biz önceden biraz sardık sevgili izleyicilerimiz. Şimdi ben size birkaç tane burada sararak göstereyim yine. Balığımızı alıyoruz. Şu şekil koyuyoruz. Şöyle. Patatesini nasıl hazırladık? Patatesimizin içine önceden haşlıyoruz patatesimizi. Rendeliyoruz. İçine biraz portakal kabuğu rendesi, limon kabuğu rendesi ama beyazını almak şartıyla, yani şu şeyi görüyorsunuz.
Hı hı. O zaten acılaştırır.
Şu beyazı acılaştırıyor. Maydanoz koyduk. Roka. Ben az Hindistan cevizi, kuru Hindistan cevizi koydum.
Hı hı.
Tuz koydum, karabiber koydum. Bu karışımı yaptıktan sonra şöyle
Hemen şey de yapabilir ama hanımlar, mesela evde yok kuru Hindistan cevizi, küçük Hindistan cevizi, hani özellikle çocuklar için muskatlarınız yoksa karabiber de koyabilirsiniz.
muskat, karabiber de koyduk zaten.
Hemen hemen benzer aromaları, yakın aromaları verecektir.
Şu şekil koyuyoruz, top şeklinde koyuyoruz. Şunu şöyle bıçakla, çok şey yapmadan şu servis bıçağıyla aldığım zaman bakın sevgili izleyicilerimiz şöyle basıyoruz tekrar, zaten bakın çok harika bir şey oldu. Bunu koyuyoruz böyle. Şimdi ben ne yaptım? Biraz tereyağı
Hı hı.
yapıyorum. Çünkü bunun üzerine koyacağız. Kekikle tereyağını karıştırıp içine sarımsak da koyabilirler severlerse.
Oh ne güzel. Kekik zaten balığa inanılmaz lezzet katar.
Evet.
Özellikle hamsiye çok yakışır benden söylemesi. Ben evde hiçbir şey yapmıyorsam sağlıklı olması için hamsiyi güzelce efendime söyleyeyim şöyle temizledikten sonra bir güzel koyuyorum fırın tepsisine. Üstüne de güzelce şöyle serperseniz, söylerken bile böyle canım çekti açıkçası. Güzelce kırmızı pul biberinizi, ondan sonra kekiğinizi serperseniz, fırınlarsanız lezzet inanılmaz.
Şöyle göstereyim. Bunu fırında aynı şekilde yapabilirler.
Hı hı, fırında da yapılabilir.
Fırında da yapabilirler. Aynı şekilde dediğiniz gibi tavada yapabilirler.
Hı hı.
Çok şık olur, pratik, çok da leziz olur. Ama ben buharda niye yaptım? Hem sağlıklı hem yağsız.
Evet, fırında da aslında sağlıklı.
Fırın da sağlıklı ama buhar tekniği biraz da lezzet daha çok üst seviyeye artırıyor, yani çıkartıyor.
Şimdi şefim burası da gayet güzel bir şekilde rengini aldı.
Rengini aldı. Şu anda bunu demlemeye altını kısalım.
Ben biraz altını kıstım.
Biraz da kısalım. Üçe getirelim çünkü şeyini vereceğiz.
Hangisini bunu? Ha, bunu evet. Ben çekileyim isterseniz, yanmayayım.
Şimdi şöyle çekelim siz.
Tereyağı sonradan koyuyoruz.
Şöyle tahini de koyalım içine.
Of, çok güzel. Tahin ve pekmez kokusu yükseliyor. Özellikle tahinin şu andaki kokusu çok baskın helvamızda.
Kapağını kapatıyoruz.
Hı hı. Yavaş yavaş demlenecek.
Demlemeye bırakıyoruz. Evet.
Bu arada hemen şuraya bakmak istiyorum ben. Ne